Şöyle aslında Türkiye'de tüm yerlerde askeri yasak bölgesinde kalınan yerlerin hepsinde şerh yok. Bu çalışma uzun zamandır devam ediyor. Şerhlerin eklendiği yerler var, şerhlerin henüz konulmadığı yerler var.
İşlemde olup konulmadığı, hayata geçmediğini.
Evet, belirlenmiş ama henüz şerhler düşmemiş ya da belirlenmiş ama tapu bildirimleri yapılmamış.
Hmm.
Dolayısıyla mesela biz kiralamada ya da satışta tapuya önce başvuruyoruz. Bu yerlerin e, askeri bölgede kalıp kalmadığının e, müzekkeresinin yazılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Onlar da ya valilik aracılığı ya da genelkurmay ya da buradaki askeri il komutanlıklarına yazarak buradan yazıyla bunun kalıp kalmadığını soruyorlar.
O zaman şunu anladım şimdi sizin söylediğinizden. Ben direkt gittiğimde tapuya, beyanlar hanesine bu tapuyla beraber baktığımda bu şerhi görmediğim zaman ha içim rahatladı, burada yokmuş şeklinde bir yaklaşım yanlış olacak. Bunun mutlaka tekrar sordurulması ve bir planlaması var mı, planlama içine dahil ediliyor mu, güncel bilginin alınması gerektiğini söylüyorsunuz.
Yanlış olur. Evet, tapu zaten bunu direkt soruyor.
Direkt alınan bilgiye göre hareket edilmemesi gerektiğini söylüyorsunuz.
Tapu zaten başvurduğunuzda yabancı satışıysa direkt bunun askeri bölgede olup olmadığını müzekkere yazarak soruyor ve o yasak, evet, yazışma sonrası size de bir süre veriyor.
Yazışma sonrası cevap geliyor. Bu çok önemli bir bilgi. Teşekkür ederim.
Aslında şöyle yaklaşık üç gün içinde yazıyor, on beş gün içinde de bunun yazısının gelmesi gerekiyor. Kanun diyor ki on beş gün içinde yazının cevabı gelmezse buranın askeri bölgede kalmadığı anlamına gelir ama biz yine de yazının cevabını beklemeden satış yapmıyoruz.
Anlamını taşıyor.
Ola ki postada ya da herhangi bir yerde bir problem olur diye. Yazı geldikten sonra satış işlemlerini diğer aşamaları tamamlayarak devam ediyoruz.
Ama tek bir cümleyle e, bu konuyu özetlemek gerekirse tapu, tapu müdürlüğüne müracaat ediyoruz.
Evet.
Yazışmayı bekliyoruz. E, yazışmanın sonunda gelen cevaba göre, sonrasında gelen cevaba göre de bu bölge içinde kalıp kalmadığını, bu şerhin konup konulmayacağını öğrendikten sonra işlem yapmamızın daha doğru olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.